Çocuklar, yemek hazır. Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam kıvamında sütlaç hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle tencerenin içerisine su ve yıkanmış pirinçleri alıyorum ve ocağın altını orta ayarda açarak kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını tam kısıyorum ve pirinçler suyunu çekip yumuşayana kadar pişiriyorum. Pirinçler pişerken biz de sizlerle birlikte nişasta ve süt karışımımızı hazırlayalım. Kabın içerisine nişasta ve sütü koyduktan sonra kısa bir süre tel çırpıcıyla çırparak nişastanın açılmasını sağlıyorum. Tarifte kullandığım malzemeleri her zamanki gibi ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklamalar kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Pişen pirinçlerin üzerine süt ve toz şekeri ekleyip tekrardan kaynamasını bekliyorum. Kaynamaya başladıktan sonra üzerine hazırladığım süt ve nişasta karışımını ekliyorum ve sürekli karıştırarak birkaç dakika daha kaynatmaya devam ediyorum. Son olarak üzerine vanilyayı ekleyip şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıyorum ve ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Daha sonra servis edeceğim kaplara boşaltıyorum ve oda sıcaklığında ılımaya bırakıyorum. Ilımaya başladıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum ve birkaç saat buzdolabında bekletiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videoyu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ettikten sonra soğuyan sütlaçları buzdolabından çıkarıyorum ve üzerine toz tarçın serpiştirerek servise hazırlıyorum. Bana göre tam kıvamında muhteşem bir lezzet oldu. Umarım sizler de bu güzel lezzeti dener ve seversiniz. Deneyeceklere afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.